Önce doğru bir inanca sahip olmak lazım. Şimdi burada inancın en temeli gündeme alınıyor ve en başa alınıyor. Allah'la beraber başka bir ilah edinmemek. Peki edinirse ne olur? Fetek'ude, bunu yapan kişi dönüşür, olur, düşer, oturur. Melu mezmumen, kınanır bir hale gelir. Mahzula, terk edilmiş bir hale gelir. Yani o itibar ettiklerinin hiçbirini karşısında bulamaz. Yani hep zalle men ted'une, tapıp durduğunuz, yalvarıp durduğunuz her şey yok olur gider. Hiçbir tanesini bulamazsınız. Ölüm anıyla başlar bu ve sonrasında devam eder bu yalnız bırakılma. Allah'la beraber başka hiçbir ilah edinme, yoksa kınanır ve terk edilmiş olursun.
Bir başına kalırsın yani.
Evet, bir başına kalırsın. Mahzula o demek. Hizlan, yani yalnız bırakılmış olmak, terk edilmiş olmak. Ve kada rabbuke, Rabbin hükme bağlamıştır. Neyi? Ella ta'budu illa iyyahu. Ondan başka hiç kimseye ibadet etmemenizi Allah hükme bağlamıştır. Hüküm bu. Bunun adına tevhid deniyor. Bunun adına İslam deniliyor. Onun için mesela geçen Ankara'ya gitmiştim. Hacı Bayram Camisi'nde bir akşam namazı kıldım. Caminin mihrabında böyle uzaktan baktım. Tabii yakında değildim. Baktım, bir ayet-i kerimeyi 3 defa yazmışlar. Ayet Cin suresinin bir ayet-i kerimesi. Çok isabetli yazılmış. Çok harika. Böyle yüreğime tam oturdu ki oh ne güzel dedim. Keşke hep öyle olsa. Ve ennel mesacide lillahi. Mescitler sadece Allah'a aittir. Fela ted'u ma'allahi ahada. Onunla beraber başkasına yalvarıp durmayın. Mescitler bir tevhid mekanlarıdır. Orada Allah'tan başkası üzerinden bir şeyler yürütülmemelidir. Yani böyle bir takım şemalar, bir takım resimler, bir takım göndermeler filan değil. Mescit Allah'a ait bir mekandır. Hatta mescide gidenler Allah'ın misafirleri sayılırlar. Onun için Allahu Teala mescitlere beytim diyor. Evim, evim.
Evet.
Allah'ın evinde başkalarının anılmaması gerekir. Zümer suresinde böyle harika ifadeler var. Neyse oraya gitme. Söyleyeyim. Bir tanesini söyleyeyim. Zümer suresinden. Buyuruyor ki Allahu Teala.
Yani mescitlerde yalnız Allah'a çağrı yapılır.
Evet. Allah'a dua edin.
Allah'tan başkasına da çağrılmaz.
Allah'a yalvarın. Başkasına değil. Başkasıyla ilgili bir gündeminiz olmasın demeye getiriyor. Bakın buyuruyor ki Zümer suresinin 45. ayetinde ve izâ zükirallahu vahdehu. Eğer Allah tek başına anılırsa İşmeezzet kulubul lezine la yu'minune bil ahire. Ahirete inanmayanların kalpleri ürker, daralır. Tek tek Allah anıldığı zaman adam canı sıkılıyor. Ve izâ zükirellezîne min dûnihi. Allah'ın peşi sıra başkaları da hatırlatılırsa, anılırsa idâhum yestebşirun. Bir de bakarsın gülmeye başlıyor, müjdeleniyor yani. Seviniyor, ferahlıyor.
Ferahlıyor.
Ya ama bu bir müşrik şeyidir kardeşim. Bu bir müşrik tutumudur. Bir Müslümanın böyle bir tutumu olmaması lazım. Mekkeli müşrikler Allah'a ortak koşmaları nedeniyle yani uyarılıyorlar, paylanıyorlar. Peki neyi araya koyuyordu bunlar? Yani bir adam Allah'la ilişkisini düzenlesin diye aracı edindiği varlık onun en çok sevdiği varlıktır. İnsanlar sevmediklerini araya koymazlar. Hatır göreceğini düşündükleri şeyi en çok sevdikleri araya koyar, sevdiklerini araya koyarlar. Bazı Hristiyanlar Hazreti İsa'yı araya koymuşlar. Bazı Yahudiler Hazreti Üzeyr'i araya koymuşlar. Bazı Mekkeliler Allah'ın kızları zannettikleri melekleri araya koymuşlar. Başka bazı Mekkeliler de Allah'la cinler arasında bir nesep bağı vardır hesabıyla Allah'a kız ve evlat çocuklar isnat ederek onları araya koymuşlar. Araya kimi koyarsanız koyun. İsterse Hazreti Muhammed'i araya koyun. İsterse melekleri araya koyun. Bunun daha ötesi var mı? Araya birini yerleştiren bilsin ki Allah'a yüzü olmayan adamdır. Buna şirk diyor. Ve dikkat edilsin. Şirkte en çok sevilenler araya konuluyor. Zaten sıkıntı burada. Ne var bunda diyor. Ne yok ki işte her şey onda. Ona şirk diyor Allahu Teala.
Onun olduğu yerde İslam yok zaten hocam. İslam kalmıyor yani.
Müşrik Allah'a inanmayan adam değil kardeş. Müşrik Allah'a inanıyor. Zaten ortak koşmak, ortak koşan kişiye müşrik deniyor. Şirk de ortaklık, şirket işte Türkçe'de kullanıyoruz. Şirket, ortaklık demek. Yani onların kafasında en tepede bir Allah motifi var. Ama o çok yücedir. O çok erişilmez ve ulaşılmazdır. Ona onun sevdikleri aracılığıyla ulaşmak lazım.
Çok tanıdık geliyor hocam bu ifadeler.
Değil mi? Yani çok üzgünüm ya. Yani cidden ya bir Müslümanın inancını Kur'an'a arz etmemesi ne kadar büyük bir ayıptır yani. Bir Müslümanın sözünün kimin sözüne benzediğini bilmemesi ne kadar korkunç bir şeydir. Ya aynen bir müşrik sözünü söyleyemez bir Müslüman. Ve adamlar Kur'an'da yazıyor. Mekkeli müşrikleri anlatırken Allahu Teala diyor ki ve ya'budune min dunillahi ma la yadurruhum ve la yenfa'uhum. Yunus suresi 18. ayette. Onlar Allah'ın peşi sıra kendilerine ne yarar ne de zarar verebilecek varlıklara kulluk ediyorlar ve yekulune diyorlar ki bunu yaparken haulâi bunlar Şüfa'una indallahi.
Allah katındaki şefaatçilerimiz.
Biz bunlara ibadet etmiyoruz. Bunlar bizim Allah katındaki şefaatçilerimiz olacaklar. Onun için bunlara ibadet ediyoruz.
Ne kadar masumca bir yaklaşım aslında yani.
Değil mi? Adamın niyeti kötü değil baktığınız zaman. Ne oldu yani, Allah'a beni daha iyi yaklaştırsın. Peki Allah buna şirk diyor, gözünü seveyim. Yani bu kadarıyla bırakmayalım ayeti. Devam edelim. O devamında diyor ki kul de ki bunu diyenlere etünebbiûnallâhe bimâ lâ ya'lemu fis semâvâti ve lâ fil ard. Yani şimdi göklerde ve yerde Allah'ın bilmediği bir şey var da siz mi ona Allah'a haber veriyorsunuz?
Ona haber mi?
Subhanehu ve teala amma yüşrikûn. Allah bu adamların ortak koştuğu şirkten uzaktır, yücedir. Bak buna şirk diyor. Şirk.
Yani Mekkeli müşrikler de biz Allah'a ortak koşuyoruz demiyorlar zaten.
Hayır. Tabi Allah'a yaklaşır.
Onu vurgulamış oluyor.
Yani Allah'la beraber başka Allah'ın ortağı bir tane daha var demiyor. Ona yaklaştırıcı unsurlar olarak aracı.
Aracı kılıyor.
Bizim yüzümüz yok. Biz kim oluyoruz ki ona inanalım? Araya birini yerleştirelim. Mesela şöyle benzetmeler yapıyorlar ya, ne kadar ayıp yani. Mesela diyor ki işte bir barajdan bir doğrudan elektrik gelse işte bu elektrikler patlarlar. Peki o zaman bir trafo yapmak lazım. O trafoda bu cereyanın, elektriğin bir bu ampullere uygun hale getirilmesi lazım. Bir aracı sisteme ihtiyaç var. Ya sen Allah'ı baraja mı benzetiyorsun ya? Yani sen neyi neye benzetiyorsun, gözünü seveyim. Allahu Teala sana diyor ki ben sana senden daha yakınım. Ben sana senden daha yakınım.
Allah'la kul arasında mesafe yok ki hocam, kim oraya girsin?
Ha, yani sen nasıl bir şey üretiyorsun da oraya bir başkasını yerleştiriyorsun?
Kaf suresinde değil mi? Şah damarından daha yakın olduğunu söylüyor.
Evet, şeyde Kaf suresi 16. ayet daha çarpıcı bir ayet var. Ve Enfal suresi 24. ayette ve alemu ennallâhe yahulu beynel mer'i ve kalbihi. İyi bilin ki Allah insanla kendisi kalbinin arasına girer. Yani o kadar yakın, arada bir başka bir boşluk, ya neyi dolduruyorsun? Kiminle dolduruyorsun? Hayır, araya yerleştirdiğin her kimse, kim olursa olsun, araya yerleştirdiğin her kimse bil ki o araya yerleştirdiğin kişi, varlık seni Allah'ın sevdiği kadar sevemez ve tanıyamaz. Sana Allah'ın gösterdiği sevgi, şefkat, merhamet kadar asla öyle bir sevgi, şefkat ve merhamet sahibi olamaz. Şunu söylüyor mesela çok rahat. İşte diyor ki bu bir bürokratın yanına gitmek istesen, işte ona kendi başına gitsen mi daha iyidir, yoksa onun tanıdığı biri ile gitsen mi daha iyidir? Bak şimdi böyle bir benzetme yapıyor. Tamam, o benzetme üzerinden tamam düşünelim.
Şimdi senin amacın ne? O yanına gideceğin kişi, makam neyse, seni tanımıyor, seni ona tanıtan bir aracı ihtiyacıyla gidiyorsun. Peki sen bu sözünle Allah'ın seni tanımadığını söylemiş olduğunu farkında mısın?
Yani birinin referans olması gerekiyor Allah'ın seni dikkate alması için bu bakış açısından.
Yani seni Allah'a başkası mı tanıtacak? Allah'ın bilmediği ne var ki seni başkası ona refere edecek ya? Nasıl bir benzetme yapıyorsun?
Ya da Allah hangi kulunu dikkate almamış ki hocam? Yani araya birilerinin girmesine ihtiyaç duyacak yani.
Değil mi? Ud'uni estecib leküm diyor. Bana dua edin, ben size bunu icabet edeyim diyor.
Karşılık vereyim.
Her duayı kabul etmez Allah-u Teala. Her duaya icabet eder. O ayrımı da iyi bilmek lazım. Bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha söylemem lazım. Çünkü çok istismar edilen bir konu. Yani etraflı düşünmeyince ha doğru diyor diyor adam. Ya kardeşim şimdi Emre Dorman'la Mehmet Okuyan samimi iki dost. Şimdi Emre'nin bir işi olsa, Emre dese ki ben bunu Mehmet Okuyan'a söyleyemiyorum. İşte yönetmen işte şu kızımız veya kameraman şu kardeşimiz bunu ona o iletse. Ben kızmam mı? Ben demem mi ki bizim muhabbetimiz araya başkasını koymayı gerektirecek kadar yavan mı, sığ mı? Ayıp değil mi? Biz niye birbirimizle konuşmuyoruz da başkasını araya koyuyorsun yani? Ben kızarım. Sen doğrudan bana söyle. Ya Allahu Teala böyle derse ne diyecekler? Sen beni kendinden nasıl bir habersiz ve uzak gördün ki araya birini koydun? Her insan Allah'ın bir şaheseridir.
Ya da hangi kapıdan kovuldun ki araya birilerini soktun?
Değil mi yani? Neyi reddedin? Neyin reddedildi beyim? Hangi nimetler sana sunuldu farkında mısın? Kim verdi bunları sana? Allahu Teala. Sen şimdi o nimetleri vereni değil, o nimetler verilen bir başkasını Allah'la arana koyuyorsun. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Ya bu İsra suresinin bu ayeti çok önemli. Onun için üzerinde özellikle ve ısrarla durmak ihtiyacındayım. Yaklaştırma meselesi var ya. O Zümer suresi 3. ayette de var.
Evet.
Diyor ki Allahu Teala ayetin başında Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin. Arı duru din sadece Allah'a aittir. Vellezine ettehadû min dûnihi evliya. Allah'ın peşi sıra başka dostlar, yani başka ilahçıklar edinenler var ya, derler ki ma na'buduhum, biz onlara tapmıyoruz. Yok kardeşim, biz onlara tapmıyoruz. Peki ne yapıyorsunuz? İlla liyukarribuna ilallahi zülfa. Bizi Allah'a biraz daha yakınlaştırsınlar diye. Bak bak. Zülfa, zülüf var ya, zülüf, saçların bu öne dökülen. Göze yakın olduğu için ona zülüf deniyor yani. Yakınlık manasına geliyor bu zülüf. Zülfa, Zülüflerimiz itibariyle daha yakın olalım. Allah'a bizi yaklaştırsınlar. Allah'a yaklaşayım demiyor bak bak. Allah'a biri beni başka biri beni yaklaştırsın diyor. Gözünü seveyim. Allah'a yaklaştırsın diye birini araya koyduğun zaman işte buna Allah şirk diyor. Şirk bu. Şirk Tanrı'nı tanımazlık değil.
Başka bir şey değil zaten. Tam olarak bu.
Başka bir şey değil işte. Şirk bu. Yapma bunu, gözünü seveyim. O ayetin devamında diyor ki İnna Allaha yahkumu beynehum fîmâ hum fîhî yahtelifun. Bu tartışıp durdukları konularda Allah onlar arasında hüküm verecektir. Ondan sonra çok çarpıcı bir şey söylüyor. O ayetin o kısmını da mutlaka okumak lazım. Sübhanehu. Bak. Veya şöyle devam edeyim. İnna Allaha la yehdi. Allah hidayet etmez. Kime? Men huve kazibun keffarun. Bak, bunu söyleyen kaziptir. Bunu söyleyen keffardır. Kazip yalancı demek, keffar küfrün her çeşidine bulaşmış, dalmış adam demektir. Böyle düşünenler, böyle söyleyenler yalancıdır ve kafirdir diyor Allahu Teala. Zümer suresi 3. ayet. Öyle yorum morum yapıyor değiliz. Doğrudan ayetin tercümesi bu. Lev aradallahu en yettehize veleden. Şimdi melekler Allah'ın çocuklarıdır diye onları araya koyuyorlar. Ona cevaben diyor ki Rabbimiz, Allah isteseydi, bir çocuk edinmek isteseydi, lestafa mimma yahluku ma yeşâ. Ya dilediği başka yaratıklardan bunu yapardı. Niye yani sizin istediğinizi o çocuk edinsin ki? Kaldı ki subhanehu. Haşa Allah bundan münezzehtir. Huvallahul vahidul kahharu. O Allah'tır, tektir ve tek güçlü olan odur. Allah'la Allah'ın peşi sıra başka ikircikli, başka işte ikinci düzeyde herhangi bir varlık kabul etmek Allah'ın kitabına göre şirktir. Şimdi ben böyle kabul edenleri bu tür düşünceyi sorgulamadan böyle bir gidişata kendini kaptıranları hani beni filanca kurtaracak zannıyla bunu yapıyor. Yanlış da bu. Şimdi burada asıl gözden kaçırılmaması lazım gelen ve özellikle de ilgililerin bilmesi gereken bir şeyi söylemek istiyorum. O da kendilerini diğer insanlarla Allah'ın arasında bir konumda konuşlandıranlar ya da birilerinin konuşlandığı adamlar. Yani o aracı durumunda olanlar. Onlar kendilerine iyilik yapıldığını zannetmesinler. Allahu Teala diyor ki Enbiya suresi 29. ayette buyuruyor ki Allah'ın kızları zannedilen meleklerden herhangi biri Eğer bu kadar insan bizi Allah'ın peşi sıra bir ilah sayıyor, demek ki bizde de bir şey var gibi. Haşa, hiçbir melek böyle bir şey düşünmez. Ama en uçtan örnek vererek Allahu Teala diyor ki eğer onlardan herhangi biri ve men yekul minhum inni ilahun min dunihi, ben de Allah'ın peşi sıra bir ilahım derse fezalike neczihi cehennem. Onu da cehennemle cezalandırırız. Kimi? Meleği.
Daha ötesi yok zaten.
Meleği. Şimdi daha ne diyelim? Arkadaş, biri kendisini Allah'la kendisi arasında aracı gibi görüyorsa ne olur buna itibar etme ya sen. O tepedeki adama söylüyorum yani. Sen bunu reddet. Geçen bir şey izledim. İşte birinin bilmem elini öpeceklermiş de. İşte ondan sonra demişler ona ki sen elini öptür, öptür. Çünkü senin elini öpen cennete gidiyor. Ondan sonra ben de dedim ki diyor 50 tane elim olsa da hepsini öptürsem de millet cennete gidecek. Ne anlatıyorsunuz ya? Nedir bu? Nereden konuşuyorsun ya? Ne senin elin peygamberin elinden daha mı kıymetli? O kimse elini öptürmemiş. Ne demek ya el öpmeyle kim nereye gidiyor ya? Yani bu bakın kendinde biri ona öyle bir şey demiştir muhtemelen. O da gaza geliyor. Demek bende bir şey var diyor falan. Yok yok, bu sana iyilik değil bak. Sen de patır kütür öbür alemde helakle yüzleşeceksin.
Şeyh uçmaz mürit uçurur derler ya hocam.
O da uçmaya bahane arıyor yani.
Hocam bahane. Şimdi hocam o bürokrat örneğinden hareketle mesela bir insan işte bürokraside üst düzey birisine ulaşmak istediği zaman bazen haftalarca beklemek durumunda kalabilir. Hani iş yoğunluğu olabilir, ayrı bir şey ama ya da iki cümle
Bazen bulduğu adam tersine de tepebilir.
etmek için hocam belki bir karşı karşıya gelip böyle sadece iki cümle kurmak için haftalarca, günlerce bekleyebilirsiniz ve belki de o anda unutacaktır o kişi sizin söylediğiniz şeyi, dikkate almayacaktır.
Evet.
Ama yani Allah istediğiniz her an ulaşabiliyorsunuz. Rabbiniz size yakın.
Hiç randevuya gerek yok.
Hiçbir araya birisini sokma ihtiyacınız yok. Kelime cümle sıkıntısı yok. Sizi dikkate almaması gibi bir durum hiçbir türlü söz konusu değil. Çünkü Rahman ve Rahim, Gafur, yani birçok Rabbimizin burada isimlerini görüyoruz. Rahmet ve merhamet sahibi olduğu ile ilgili. Ve mucib cevap veriyor şekilde. Ama tabii şurada az önce dediğiniz gibi hocam şöyle bir yanlış algı oluyor. Allah'ın dualara cevap vermesi o duaların bizim dilediğimiz gibi gerçekleşmesi demek değil.
Değil, hayır.
Ama mutlaka Allah dikkate alıyor.
Hep icabet eder, mutlak icabet eder.
Yani evet. Ama ya belki de öyle gerçekleşmemesi, yani bizim dilediğimiz gibi gerçekleşmemesi de Allah'ın rahmetiyle oluyor. Çünkü belki de o şey bizim için hayırlı değil.
Tabii. Evet.
Yani dolayısıyla hani bunu da bir altını çizmiş olalım.
Evet.
Devam edelim hocam ayetlerden.
Heh.
Kısım eğer yeterliyse.
Tabii şimdi yani onunla ilgili Kur'an-ı Kerim'de işte bu tevhid esası üzerinden bir sürü ayet-i kerime var. Ella tüşrikû bihi şey'en diyor işte. Hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmayın.
Hatta şeyde diyor ki Nahl suresi 36. ayette bütün peygamber öğretilerinin tek cümlelik mesaja dönüştürülmüş hali ve lekad ba'asna fî külli ümmetin rasûlâ. Biz her ümmete mutlaka bir elçi göndermişizdir. Eni abudullâhe, tek Allah'a ibadet edin ve ectenebut tağut, o diğer azgın türü şeylerden kaçının, sakının, uzaklaşın diye.
Zaten hocam peygamberlerin kıssalarına baktığımız zaman tamamı da yani kavimlerin ilk söyledikleri mesaj bu.
Evet.
Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Ona hiçbir şey ortak koşmayın.
Evet. Aynen öyle.